Çarşamba şekliyle kullanıyoruz. Hemen burada şunu da hatırlatalım. Mesela Safranbolu gibi birleşik sözcüklerde, işte onbaşı gibi ifadelerde de bu kural geçerli değildir sevgili hocalarım. Bunlar da bu kuralı ne yapmıyoruz? Uygulamıyoruz. Bunlar istisna ifadeler. Demek ki yanlış olan biçimi bu. Biz bu şekilde ne yapmak durumundayız? Yazmak durumundayız. Evet sevgili hocalarım, hemen ünsüz yumuşamasıyla devam edelim. Şimdi ünsüz yumuşaması dediğimizde, ünsüz yumuşaması hepinizin yakından hatırladığı bir konu. Ünsüz yumuşamasının mantığı nedir? Kitap, tarak, kağıt, çiçek. Evet. Son seste P, K, T, bakıyorum yine K. Hemen Ç ile de bir örnek yazalım. Ağaç diyelim. Evet. Hemen bakıyorum. Son seste P, Ç, T, K ünsüzleri var. Evet. Hepsi de ortak biçimde P, Ç, T, K ünsüzleriyle bittiler. Ben şimdi bunların üzerine ünlüyle başlayan bir ek getirmek istiyorum. Kitabı bana uzatır mısın diyorum. Tarakını kağıtta çiçeğin ağacı diyorum. Evet, şimdi hemen bakıyorum. Farkındaysanız yazım yanlışı olarak bunu hiçbirimiz bu haliyle ciddiye almayız. Neden? Çünkü bu şekilde zaten okumak da mümkün değil. Peki ne olacak böyle bir pozisyonla karşılaşırsak? Yani P, Ç, T, K ile bitti. Ünlü ya da ünlüyle başlayan bir ek aldı. Ne olacak? Hemen şu sesler değişecek. P neye dönecek? B'ye dönecek. Ç, C'ye dönecek. T, D'ye dönecek. K sesi ise ya G ya da yumuşak G'ye dönecek. O zaman ben hemen ne diyorum? Kitabı değil, kitabı. Tarağını temizle. Kağıtta ne yazdın? Çiçeğin suyunu verdin mi?
Ağacı budadınız mı derken neye kavuşmuş oluyorum? Doğru yazımlara kavuşmuş oluyorum. Doğru yazımlar. Bunlar bu tarafta yazım yanlış olmasının nedeni nedir? Çünkü ünsüz yumuşaması gereği bir sözcük sert bir ünsüzle bitti. Ünlü ya da ünlüyle başlayan bir ek aldıysa bu sert ünsüzlerin ne olması gerekir? Yumuşaması gerekir. Peki bunlar bu haliyle, yani şu haliyle bize soru olma noktasında evet kısırdır. Ama hangi yönlerle soru olur? Şu uyarıları unutmamakta fayda var ünsüz yumuşamasıyla ilgili. Öncelikle şu, özel adlar yazımda yumuşamaz. Yani notlarımı Ahmet'e verdim yazarsınız ama söylerken notlarımı Ahmet'e verdim der geçersiniz. Zonguldak'ın bir köyünde çalışıyor derken evet Zonguldak'ın yazarsınız ama söylerken Zonguldak'ın dersiniz. Ya da Irak'a bağlı güçler dediğinizde Irak'a bağlı güçler dersiniz. Yani özel adlar yazımda yumuşamaz ama söyleyişte yumuşar. Bunu unutmuyoruz. İkincisi, yabancı kökenli bazı sözcükler yumuşamaz. Bu da hepinizin yine çok iyi hatırlayacağı gibi hukukun yazarız. Yani hukuk sözcüğünde yumuşama olmaz. Yine aynı şekilde adalet, adaleti göz ardı etmek dediğimde yumuşama olmaz. Aynı şekilde şu evrağı bana uzatır mısın derken evrakı yazıyorum ama evrağı diyerek okuyorum. Demek ki yabancı kökenli bazı sözcükler ne olmaz? Yumuşamaz. Hemen geçiyorum. 3 diyorum. Tek heceli sözcüklerde kesin bir kurala bağlanamaz. Bu nedenle kullanıma bakmakta fayda vardır. Tek heceli sözcüklerde günlük kullanıma bakılır. Günlük kullanım sizi yanıltmayacaktır. Hemen bakıyorum, kalp diyorum, süt diyorum, çöp diyorum, bank diyorum, bakıyorum denk diyorum. Hemen geliyorum. Bakıyorum yine PÇTK ile mi bitti? Evet. Hemen üstlerine ünlüyle başlayan ekler getiriyorum. Diyorum.
Evet. Evet. Hemen geliyorum. Kalpi diyemeyeceğim için tak yumuşatıyorum, kalbi diyorum. Ama aşağıda asla yumuşatamıyorum. Ne yapıyor? Bu haliyle kalacak. Sütü demek zorundayım. Çöpü yumuşatamıyorum, bu haliyle kalacak. Hadi şu banka oturalım derken yine yumuşatamıyorum, kalacak. Ama buraya geçiyorum, sen benim dengim değilsin demek zorundayım. Bu nedenle de ne olacak? Yumuşayacak. Yani tek heceli sözcüklerde günlük kullanıma bakmak her zaman için en mantıklı yoldur. Geldik son olarak neyi hatırlatalım? Bazı sözcükler anlamca karışabileceği için bazı sözcüklerde anlam karışıklığını önlemek için yumuşamaz. Hatta 2009'da buradan bize soru yöneltildi arkadaşlar. Bunun en güzel örneği saç. Bildiğimiz, neden bahsediyorum? Saçımızdan. Diğer bir örneği haç, Hristiyanların kullandığı sembolden bahsediyoruz. Diğer bir örneği bildiğimiz ot. Diğer bir örneği bildiğimiz at. Eğer bu sözcükler yumuşasaydı şu sözcüklerde karışabilirdi. Saç dediğimiz ya da belli bir mevsimde Müslümanların gittiği yolculuğa verilen ad, ibadetlerini yerine getirmek için hac. O dersek ateşe döner, ad dersek isim anlamında kullanmış oluruz. Demek ki bu sözcükler asla yumuşamayacak. Bunlar da ne olmaz? Sertleşmez. Peki ben bunlarla ilgili kesin sonuca nereden varacağım? Cümle içindeki konumuna bakmadan, cümlenin içindeki anlamını değerlendirmeden asla bunlarla ilgili neye varmayacağım? Sonuca varmayacağım. Tekrar hatırlatıyorum, bu bilgi 2009 KPSS'de hocalarım bize soru olarak yöneltildi. Evet, ünsüz yumuşamasıyla ilgili bunları söyledikten sonra hemen neyi hatırlatalım? Ünlü daralmasıyla devam edelim. Şimdi sevgili hocalarım, ünlü daralması dediğimiz kural yine sizlerin pek de yabancısı olmadığınız bir kural. Ünlü daralmasının özelliği nedir? Hemen yine bir sözcük üzerinde örnekleyerek başlayalım. Anlamak, gelmemek, gözlemek, beklemek, Düşünmemek gibi. Şimdi ne olursa olsun bizi ilgilendiren şu. E ve A ünlüsü görmem lazım. Son seste E ve A ünlüsü göreceğim ve bunun üzerine ne gelecek? Yor, şimdiki zaman eki gelecek. Yor. Yor. Evet. Yorlarımı getirdim arkadaşlar. Yorları getirdiğim anda hemen şu kural devreye girecek. Son sesteki E ve A'yı yor ne yapacak? Daraltacak. Daraltacak. Ne daraltacak? Yordaki Y sesi daraltacak ve neye çevirecek? I, I, U ya da Ü ünlüsüne çevirecek. Hemen bakıyorum. Anlıyor değil, anlıyor, gelmiyor, gözlüyor, bekliyor, düşünmüyor derken ne yaptık? Daraltma işlemini uyguladık. Ama şimdi şöyle düşünün. Yani bu adamlar bu haliyle verseler yazım yanlışı yok. Anlıyor diye vermeleri lazım bize. E şimdi içinizden şöyle diyorsunuzdur. Yok canım o kadar da değil. Yani bu haliyle de soru olmaz. Doğru. O haliyle soru olması zaten ölçücülük açısından bize hiçbir şey kazandırmaz. Demek ki buradan soru bize şu istisnadan gelecek. Türkçe'de yor'daki Y sesinin dışında bir Y sesimiz daha var. Bu Y yaşasından hepinizin hatırlayacağı kaynaştırma harfi olan Y. Normalde bu kaynaştırma harfinin Türkçe'de neyi yoktur? Daraltıcı etkisi yoktur. Daraltıcı etkisi yoktur ama beraberinde de hemen iki istisnasını getirir. Nelerdir bu istisna sözcükler? Biri demek, diğeri de yemek sözcükleridir. Hemen aşağıya bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki diyen, deyerek, deyip, deyince, yiyen, yiyerek gibi, yiyip. Evet. Hemen bakalım şimdi. Diyen değil, bana böyle diyen birini affetmem diyorsunuz. Böyle diyerek canımı yaktı diyorsunuz. Ama böyle deyip diyemiyorsunuz. Yani şu nedir? Doğru yazımdır. Deyince derken deyince diyemiyoruz. Söyleyişte diyoruz ama yazamıyoruz. Bu nedenle yine doğru yazım budur. Ama bunlarda böyle yemek yiyerek kilo veremezsin. Böyle yemek yiyen birini göremedim. Yemek yiyip kalkalım dediğimizde ise ne yapmak zorundayım? Daraltmayı uygulamak zorundayım. Hemen Sınav anında şöyle cümleler hayal edelim arkadaşlar. Diyorsunuz ki dün akşamki maçı izleyen var mı? Küçük kızın saçını kim tarayacak? Tarayacak. Bilinmeyen bazı şeyler var dediğimizde, evet, daha fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Sınav anında bu tip sorular bekliyoruz. Bakıyorum izleyen. Oysa Y kaynaştırma harfinin demek ve yemek dışında asla daraltıcı etkisi yoktu. Demek ki yazım yanlışı var, izleyen olacak. Aşağıya iniyorum, taramak. Aa, Y kaynaştırma harfi burada da bu işi yapamaz. O zaman ne olacak? Tarayacak. Bilinmeyen dediğimde bilinmeyen nedir? Doğru yazımdır. Bilinmeyen deseydim eğer ne olacaktı? Yazım yanlış olacaktı. Demek ki sınav anında ne yapacağız? Buna benzer cümleler bekleyeceğiz ünlü daralmasıyla ilgili olarak. Evet sevgili hocalarım, hemen diğer bir ses olayıyla, yani hece düşmesi, diğer adıyla da ünlü düşmesi dediğimiz olayla devam edelim. Şimdi ünlü düşmesi bizim açımızdan birkaç yerde son derece önemli. Sevgili hocalarım, hece düşmesi, diğer adıyla ünlü düşmesi dediğimiz olayı hemen pratik bir şekilde sözcüğün üzerinde gösterelim. Şimdi şu tip sözcükler yazalım. Akıl, burun, alın, resim, keşif, şehir, koku. Evet. Hemen bakalım şimdi. Son hecesinde ne var? İnce bir ünlü var. Hemen bakalım. Evet. Hep aynı tipten ünlülerle gidiyoruz. Şimdi bunların üzerine ek getireceğim. Ama getirdiğim ekin bir özelliği var. Ya ünlüyle başlayacak ya da bir ünlüden oluşacak. Akıllım burnu.
Evet sevgili hocalarım, ünlü ya da ünlüyle başlayan ekleri getirdim. Hemen bakıyorum. Şu ünlü, şu istisna bir durum, bunu ayrıca konuşacağız. Şuraya kadar olan pozisyonda hemen şunlara bakalım. Şu ünlüler kendilerinden önceki ünlülerin düşmesine neden olur. Bu bunu düşürür, bu gelir bunu düşürür. Yani gelen ekteki ünlü sözcüğün son hecesindeki ünlünün başını yiyecek. Ve ortaya ne çıkacak? Aklım, burnu, alnı yarılmış. Bu resme baktıkça bu keşfi kim yaptı? Bu şehre hiç alışamadım derken ortaya çıkan yapılarda ne var? Ünlü düşmesi var. Peki koku sözcüğünde şu anda ünlü geldiğinde herhangi bir sıkıntı yaşadık mı? Yaşamadık. Ben bu kokuya alışamadım dediniz. Ama koku beraberinde şöyle kullanılsın. Şöyle bir ek getirelim. Kokulamak dediğimde burada yaşanan olayda nedir? Ünlü düşmesidir. Koklamak şekliyle burada yaşanan olayda ünlü düşmesidir sevgili hocalarım. Bu da aklınızda bulunsun. Ama bizi ünlü düşmelerinde sorularda asıl ilgilendirecek olan şeylerden söz edelim şimdi. Kahve altını hatırlayın. Kahve altının kahvaltı olmasını ya da hemen güllü aşın bir başka değişim daha yaşayıp güllaç olmasını. Evet. Ya da kahve altı bunun için çok güzel bir örnektir. Aynı şekilde yine çok iyi hatırlayacaksınız. Pazar ertesinin pazartesi olması bu konudaki en orijinal örneklerdir. Peki bu bölüm, yani ünlü düşmesi bir yerde daha karşımıza çıkacak ve özellikle bu durumda yazım yanlışı açısından her yıl sorulsa öğrenciye ciddi anlamda soru oluşturabilecek bir bölüm daha var. İsimlerle yardımcı eylemleri birleştirirken bu sıkıntıyı yaşayacağız. Şimdi şuraya isimler yazacağım. Ardından da yardımcı eylem getireceğim bunun üzerine. Hepinizin çok bildiği isimle başlayayım. Sabır, emir, keşif, defin, nakil, Kahır, kayıp. Evet. Şimdi bu isimlerin önce ortak noktasına bir bakalım. Farkındaysanız yine bu sütundaki ortak nokta var. Yani ne var? İnce. Evet. Şimdi bunların üzerine yardımcı eylem getireceğim. Etmek, etmek, olmak, olmak. Evet. Şimdi hemen şunu fark edeceğim. Buradaki kural, yani üst üste iki ünlünün gelmesi burada da söz konusu. O zaman bu ünlü bunun başına ne yapıyordu? Tık giyiyordu. Peki bu durumda ben ne yapacağım? Bu ünlüyü düşüreceğim. Tak bitişik yazacağım. Yani ünlü düştü. Ne diyecek kural bana? Bitişik yazınız. Hemen bakalım. Evet, sabretmek, emretmek, keşfetmek, defnetmek, naklolmak, kahrolmak, kaybetmek derken hem ünlümü düşürdüm hem farkındaysanız yumuşama yaşandı. Demek ki neymiş kural? Eğer bir isimle yardımcı eylem birleşiyorsa bu durumda da ünlü düşmesi söz konusuysa nasıl yazmam gerekiyormuş? Bitişik yazmam gerekiyormuş. Hatta bunun yanına hemen şu bilgileri de ekleyelim. Biliyorsunuz bunlarda bir de ünsüz türemesi yaşarız biz. Bu ünsüz türemesi için de hemen şu örnekleri verelim. Ünsüzün türediği durumlar nelerdir? Yine isimle yardımcı eylem üst üste gelir ama bu sefer ünsüz türeyecek. His, zan, af, red, hal gibi sözcükler. Hemen bunların üzerine yardımcı eylem getirelim. Etmek, etmek, evet, evet, evet. Hemen bakıyorum, bu sefer de ünsüzler türeyecek. Hissetmek, zannetmek, affetmek, reddetmek derken D yumuşayacak ve arada D türeyecek, araya L girecek. Demek ki bunlar da ünsüz türedi. Bunları da nasıl yazacağım? Yine bitişik yazınız. Peki hemen ardından şu bölüme dikkat diyoruz.
Bu bölümde de hemen şunları hatırlayalım. Terk etmek, fark etmek, parz etmek, arz etmek, not etmek, rica etmek, ayırt etmek, hak etmek diyorum ve hepsini ayrı yazıyorum. Niçin ayrı yazıyorum? Ayrı yazınız bunları. Bunları niçin ayrı yazınız dedik? Gerekçemiz şu: ünlü düşmesi, ünsüz türemesi yok. Bu nedenle ne yapmam gerekiyor? Ayrı yazmam gerekiyor. Demek ki sevgili hocalarım, isim ve yardımcı eylem birleşirken ünlü düştüyse bitişik yazıyorum. Ünsüz türediyse bitişik yazıyorum. Ama düşme ya da türeme herhangi bir ses olayı yoksa nasıl yazıyorum? Ayrı yazıyorum. Evet, şimdi hemen ardından yeni konumuzla devam edeceğiz. Yeni konumuz sevgili hocalarım yazım kuralları. Evet sevgili hocalarım, yazım yanlışı yapmamak için bazı yazım kurallarını da bilmek gerekiyor. Şimdi yazım kuralları dediğimizde öncelikle hatırlatılması gereken şeylerden biri D'nin yazımı. Şimdi D'nin yazımını anlayabilmek için D'nin iki görevinden söz etmek gerekir. Bunlardan biri şu şekilde yazdığım, diğeri de şu şekilde yazdığım D. Şimdi bu D ektir. Ve bütün ekler gibi daima ayrı yazılır. Ayrıca bütün eklerde olduğu gibi ünsüz benzeşmesi kuralı burada da geçerlidir. Yani D bağlacından en önemli farkımız budur. Bu ekin D, da, T, Ta biçimleri vardır ve bir D'nin ek olup olmadığını anlamanın en kolay yolu şudur. Cümleden çıkarıldığında anlam bozulur. İkinci D ise